Burada özellikle heyelanlar için başlayacak olursak, heyelan ve sellerle ilgili isterseniz konuşalım. Heyelanlar birkaç faktör burada rol oynuyor. Özellikle iklim faktörü burada önemli faktörlerden birisi ki yağış faktöründen bahsediyoruz. Yağışın ani ve şiddetli oluşu, beraberinde topraktaki bir takım prosesler, yani suyun toprak içerisine işleyişi ve infiltre oluşu, toprak derinliklerine doğru girişi büyük rol oynuyor. Heyelanlarda özellikle şunu görüyoruz. Eğimin, topografik faktör olarak eğimin çok fazla olduğu, arazi kullanımının değiştirildiği, yani eğimin fazla olduğu alanlarda ormanlık yapının, orman örtüsünün olması gerekirken daha çok tarımsal faaliyetler, ki yöremizde bunu çay olarak söyleyebiliriz. Yine e, değineceğimiz diğer bir hususta e, bahsettiğimiz gibi e, son zamanlarda yaşadığımız kaya düşmeleri. E, yine bu da bir nedir? Erozyon çeşididir aslında. E, burada sık sık yaşıyoruz çünkü çok eğimli bir bölgedeyiz ve yollarımız e, özellikle barajlardan dolayı da bir üst kotlara ne yapılmış? Çekilmiş. Dolayısıyla çok fazla eğimli alanlardan bu yolları geçiriyoruz ve e, tünellere sokuyoruz. Dolayısıyla e, burada şunu görüyoruz. E, çok eğimli olması, yağış faktörünün fazla olması ki bu e, yanılmıyorsam e, son sekiz e, gün içerisinde yüz milimetre fazla e, gerçekleşen, yüz milimetreden fazla gerçekleşen bir yağış. Bunun yetmiş santimetresi kar olarak gelmiş ve daha öncesinde kurak bir dönemden bahsediyoruz. Bu faktörler bir araya geldiği için artık e, bu e, riskli olan bölgelerde, kayaçların çok daha riskli olduğu bölgelerde bunların hareketi kaçınılmaz oluyor. Tabii bu hareketlerde çeşitli faktörler de rol oynuyor. Yani bu kayaçların e, harekete geçmesinde özellikle e, neler etkili oluyor? Bunların e, donması, yani suyun kayaç içerisindeki donması, çatlaklardaki, yarıklardaki, kılcal boşluklardaki donması ve e, çözünmesi bu kayacın daha çok ayrışmasına sebebiyet verebiliyor.
Kayacın farklı taraflarının gece gündüz farklılığından dolayı yine aynı şekilde fazla ısınması ve soğuması ciddi şekilde rol oynuyor. Ee, yine ağaç köklerinden bahsedebiliriz. Bazı alanlarda bunlar da kayaç içlerine girerek bunların ayrışmasına sebebiyet verebiliyor. Tabii burada e, şunu gözden kaçırmamamız gerekiyor. E, yani eğimli alanlarda bu risk her zaman var. Onun için aslında bu e, çok daha güvenli zamanlarda bu alanların e, e, gezilerek teknik ekipler tarafından bir envanterini oluşturularak riskli bölgelerin tespit edilmesi, varsa risk altındaki kayaç, e, taş, kaya vesaire bunun kontrollü bir şekilde alandan uzaklaştırılması bence tercih edilmeli. E, ama şunu da yine hatırlatalım e, unutmadan, e, vatandaşlarımın özellikle böyle kurak dönemlerden sonra gelen kar yağışı ve yağmurlarla birlikte, özellikle şu aralar havalar ısınıyor, e, çok fazla zorda kalmadıkça e, seyahate çıkmamalarını öneririz biz vatandaşlarımıza. Çünkü e, bu bir risk almaktır aslında. Zorda kalmadıkları sürece böyle süreçlerde e, seyahate çıkmamalarını tercih ediyorum. Bir de şuna dikkat et, etmekte fayda var. Onu da hatırlatalım. Özellikle e, tünellerin çıkış ve girişleri biraz daha fazla risk oluşturuyor gibi görünüyor. Çünkü bu alanlarda dediğimiz gibi e, bir alanda e, bir sağlam e, e, yani sürtünme açısından e, materyalin oturduğu bir zemin var. Hemen çıkışında, tünelin çıkışında öyle bir zemin yok. Buralar ne kadar kontrollü yapılmış olsa da buralardan daha fazla materyal gelme riski fazla. Onun için sürücülerimiz de özellikle tünellere giriş ve çıkışlara çok çok daha dikkat etmeleri gerekiyor. Yani e, mesela küçük bir materyalin geldiğini görüyorsalar gitmemeleri gerekiyor. Ya da e, bazı durumda şunu görebiliyoruz. Araba duruyor ve kalıyor. Hemen alandan uzaklaşmak gerekiyor. Mümkünse orada hiçbir şekilde ileri ya da geri hangi tarafa kolay geliyorsa hızlı bir şekilde hareket etmeleri çok büyük önem arz ediyor. Buna e, sürücülerimizin dikkat etmesi gerekir diye düşünüyorum. Yine şunları da bahsedelim yine teknik olarak. Bu alanlarda tabii e, neler yapılması gerekiyor? E, hendekler yaparak alanda, yani yol ile e, zemin arasında, topuk arasında hendekler büyük yaparak gelen malzemenin orada birikmesi, yola düşmemesi, bariyerler konulabilir gelen malzemenin yola geçişini engelleme bağlamında. E, kayaçların e, e, düşmesi, kopmaları e, aslında dediğimiz gibi yani e, eğimli bir alanda e, eğer denge bozulduğu zaman e, kayaç harekete ne yapacak? Geçecek.
Hocam bu bölge için söylüyorum bu arada. Yani onu bu bölge için, yani deprem bölgesinde olmadığımız için çok etkiler mi bu kadar?
Evet. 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 Evet.
Bir de onu soruyorum aslında.
Ya şöyle, şöyle yani orada yaşanan, uzakta yaşanan bir deprem burada olmadıysa bir etkisi olmaz. Ama biz şunu biliyoruz ki yer yer küçük yakın zamanda biz de yaşadık burada beş nokta dört beş civarlarında depremler oldu. Şu olabilir, deprem yani küçük ölçekte de olsa belli oranda e, risk altındaki kayacı, yani bireysel olarak e, bağımsız bir yapıda bulunan bir kayacı, yamaçtaki bir kayacı ne yapabilir? E, harekete tetikleyebilir. Bu deprem esnasında da olabilir.
Desle, deprem sonrasında da dolaylı olarak buna sebebiyet vermiş olabilir. Yani onu bilemiyoruz. Ama belli oranda o hareketi ne yapmamış, ne yapmış olabilir? Tetiklemiş olabilir. Veya kayaç eğer belli, belli bir kısmı, yarısı eğer kopmuş gelmişse belki kayacın kendi içerisinde parçalanması sürecinde deprem kısmı olarak bir rol oynamış olabilir. Dolayısıyla dolaylı yoldan roller oynamış olabilir. Ama o da nedir aslında? Yani diğer bir faktörlerin içerisinde küçük bir faktördür. Ama hangi oranda olaya etki etmiştir? Onu bilmek çok zor. O tamamıyla e, onu çok iyi bir şekilde e, araştırmasının yapılıp bilimsel olarak ortaya konması gerekiyor.
Aha. Ben zaten yani cuma, perşembe, cuma başlarım. Pazartesi tam net ederim. Size ona göre söylerim.
E, eğimli bir şey yapılacak.
Eğimli.
Üstüne de evet besleme yapacak.
Aynen şeydeki gibi.
Üstüne yumuşak.
O sebzecilerde yaptığımız benzeri bir şey.
Evet, onun gibi. Yani eğimli.
Yapılacak da işte o yapılırken nereden çalışacak?
Ya ben onun mesela.